bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat'tan beri geleneklerimizden kopuyoruz. Devleti kurtarmak adına bir takım tedbirlere başvuruldu. Devlet gitti, topraklar gitti, toplum da gitti ve daha da kötüye gidiyor. Necaset nereden geldi? Batı'dan geldi. Bize hastalığın geldiği yerden hastalığa tedavi arıyoruz. Hiçbir şey düzelmeyecek. Sadece bizi değil, Batı'yı da bitirdiler. Bir arkadaşım söyledi. Havaalanında sıkıştım, affedersiniz tuvalete gidecektim dedi. Bir baktım kadın erkek resmi yan yana dedi. Erkek resmin olduğu taraftaki kapıdan girdim. Aa, aynı tuvalete girmişim. Yarın havaalanlarında bu tuvaleti göreceksiniz. Sessiz kalın bakalım siz. Görürsünüz. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Tuvalette sesler geliyor. Bir takım hastalık var. İnsan ses çıkartabilir tuvalette. Bir bakıyorsunuz içeriden yaşlı bir teyze çıkıyor. Ne, ne lüzumu var bunun? Yaşlı teyzenin gürültülü tuvalet yapmasını, yaşlı bir amcanın gürültülü tuvalet yapmasını karşı cins neden duysun? Görmüyor musun? Hasta yan etki yapıyor. Yan etki ölüme götürüyor. Hadi de, ilacı değiştir, doktoru değiştir. İşte biz Batılılar gibi yaparsak geri zekalı. Ya Batılılar yapıyor ve mutlu değil. Oturduğun yerden konuşuyorsun. Kaç ülkede kaldım? Aylarca, yıllarca kaldığım ülke var. Git bak bakayım öyle mi?